Cübbeli Ahmet hocamızla yapay zeka yardımıyla röportaj yaptık. Cübbeli Ahmet hocamız ile yapılan röportajlar genellikle dini konular, toplumsal meseleler ve kişisel hayatı üzerine odaklanır. Bu röportajlarda genellikle İslam dinine dair görüşleri, güncel olaylar hakkındaki yorumları ve kişisel deneyimleri ele alınır. Örnek bir röportaj ve cevapları. Cübbeli Ahmet hocamıza soruyoruz. Hocam, din eğitiminize nasıl başladınız ve kimlerden ders aldınız?
Dini eğitimime ailem sayesinde çok küçük yaşlarda başladım. Babam Hızır Efendi'nin teşvikiyle çeşitli hocalardan dersler aldım. Özellikle medrese eğitimi benim için çok önemliydi. Bu eğitim süreci boyunca birçok değerli alimden feyz aldım.
Günümüzde İslam dünyasının en büyük sorunları nelerdir ve bunların çözümü için neler yapılmalı?
İslam dünyasında en büyük sorunlardan biri cehalettir. İnsanlar dini doğru bir şekilde öğrenmekten uzaklaştı. Bu sorunun çözümü için öncelikle doğru ve güvenilir dini eğitim verilmesi gerekiyor. Ayrıca İslam'ın hoşgörü ve barış mesajının doğru bir şekilde anlatılması da çok önemli.
Sosyal medya ve televizyon programlarınızla geniş bir kitleye ulaşıyorsunuz. Bu platformları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Sosyal medya ve televizyon insanlara ulaşmak için çok etkili araçlar. Bu platformlar sayesinde daha geniş kitlelere ulaşabiliyoruz ve İslam'ın mesajını daha fazla insana iletebiliyoruz. Ancak bu platformları kullanırken dikkatli olmak ve doğru bilgileri paylaşmak çok önemli.
Geçmişte yaşadığınız hukuki sorunlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Hukuki süreçler benim için zorlu bir dönemdi. Ancak bu süreçte de sabırla hareket ettim ve Allah'a tevekkül ettim. İnsanlar bazen yanlış anlaşılabiliyor ve haksız yere suçlanabiliyor. Ama eninde sonunda adalet yerini buluyor.
Geleceğe dair planlarınız ve projeleriniz nelerdir?
Gelecekte de dini eğitim ve öğretim faaliyetlerine devam etmeyi planlıyorum. Daha fazla kitap yazmak, daha fazla insana ulaşmak ve İslam'ın barış ve hoşgörü mesajını yaymak istiyorum. Ayrıca genç nesillere dini doğru bir şekilde öğretmek için çeşitli projeler geliştirmeyi hedefliyorum.
Bu tür röportajlar Cübbeli Ahmet Hoca'nın düşünce yapısını, dini görüşlerini ve toplumsal meseleler hakkındaki yaklaşımlarını anlamak için önemli bir fırsat sunar. Röportajlarda verilen cevaplar onun geniş kitleler üzerindeki etkisini ve popülaritesini de açıklar.
Kanalıma ve kanalınıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Dostluk illa yan yana, diz dize olmak değildir, asıl can cana, kalp kalbe olmaktır. Kanalımı tavsiye etmeniz ve abone olmanız beni çok mutlu eder. Abone ol kardeşim, ol kanalımızda neler mi var? Kitap seslendirme sesli şiirler, İslami eğitim videoları.
Allah Dostlarının Hayatı Kerametler serisi. Özel sırlı dualar, güncel konular ve çok daha fazlası. YouTube'da olmayan içerikler. Sponsorluk ve iş görüşmeleri için Business İbrahim Efendi hotmail nokta com. Sponsorluk, reklam, teklif, şikayet, soru ve görüşleriniz için bu adrese mesaj yollayabilirsiniz. Videolarda telif hakkı olanlar mesaj gönderebilir. Anlaşmazlık durumunda o video, fotoğraf ve ya müzik kaldırılacaktır.